Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mete ile bugün randevuya çıkacağım. O yüzden böyle bir kıyafetçiyle başlattım videoyu, neyse. Arkadaşlar şimdi hemen randevu için kıyafet seçeceğiz. Bu arada e, biraz panik oldu. Neyse. Sonra arkadaşlar Met, sonra Mete'nin Mete'nin ekranına bağlanacağız. Mete de bir başka bir kıyafetçiye gelecek diye biliyorum ben. Burada güzel bir kıyafet var mı amcacığım? Bu var evladım. Yok. Ben randevu elbisesi arıyorum da. Bir bakayım evladım. Yok, bu değilmiş. Ee, burası. Yok. Ben benim hiç değilim. Yok, şu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Yok, kusura bakma evladım. Yok. Partiye gideceksen bunu vereyim sana. Kendime dikmiştim ama. Bunu giyebiliyorsun istersen. Ama şurada da kıyafetleri var. Tamam. Arkadaşlar hemen bir bakalım. Hmm. Arkadaşlar ileride bir tane video yapmayı düşünüyorum. Neyse. Canım canım. Arkadaşlar bir şey olmadı az önce. Bu kalpli elbise olmaz bence. Tokamla oyun. Şunun bu olur. Eğer mavi bir şey bulursam şunu da giyeceğim. Kraliçe olurum. Ama mavi bir elbise yok. Abi mavi bir elbise varsa gönder. Yok. Tüh. Yazık oldu. Neyse bunu giyeyim. Ama güzel bir elbise varsa şunu giyebilirim. Nasıl şöyle? Yok. Peki şöyle giyeceğim. Yok arkadaşlar ya, ya da ben bunu seçtim. Bunu alacağım. Aa arkadaşlar bakın şu olabilir. Böyle olabilir. Şöyle de olabilir. Ama aslında arkadaşlar şöyle de olabilir. Bakın. Yok, bu olmadı. Ben pembiş giyineceğim. Ama bu mu olsun? Yoksa bu mu? Of, karar veremedim. İkisi de çok güzel. Bu. Ben şu olsun ya, bu. Daha güzel. Neyse. Bu tokamı da şöyle Mete'ye vereyim. Neyse arkadaşlar kıyafetimi alayım hemen. Bu kıyafeti ben bir dinleyip geleceğim. Burada dinlemeyeyim ya.
Hop. Hemen şöyle üstümü çıkarayım. Onu yukarı çekeyim, şuraya asayım. Bunu şuradaki şurada kıyafet var. Şurada kıyafet alayım. Şunu attır gitsin. Şuradan tukayı alayım. Hmm, tamam. Tamam. İyi oldu bence. Bu hemen üstümü giyineyim. Bir tane diyeceğim yok. Oldu bu. Hemen bunu böyle elime alayım. Sıkıştırın. Daram. Arkadaşlar çok güzel oldu az önce. Ben denedim bunu. Tamam efendim, ben bunları al, bunu alacağım. Tamam be hanımefendi. Gözlük almak ister misin? Yok. Arkadaşlar çaktırmayın, karakterlerden bakacağım. Yok. Neyse. Neyse. Hmm, neyse. Ama evlilik kıyafeti için de gelirim buraya. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen Mete'nin ekranına bağlanalım. Arkadaşlar şimdi benim ekranıma bağlan. Ben bunu Beril'e takacağım. Bunda vardı ama o belli ki burada düşürmüş. Sonra bana geldi dedi ki ben senin ekranı bağlanırken tokamı bulamadım dedi bana. Ben de o yüzden bunu aldım yani. Kendime ne alsam? Bence kendime bunu alayım. Bu güzel randevuya giderken kafamda da şöyle bir tane şapkamı giysem. Yok, şapkam kalsın. Ya da yok, şapkayı da değiştireyim. Ben şapkayı şundan alayım. Çaktırmayın arkadaşlar, karakterlerden bakacağım. Güzel bir şapka bulamadım.
Bu kötü. Hı. Arkadaşlar burada benim mesleğim polisti. Ha. O yüzden bir tane de polis şapkası alayım. Ama kıyafetim nerede? Ha, tamam. Ben hemen bunu deneyeyim. Ucunu şöyle katayım. Uf, sığmıyor ya. Koyamadım şuraya. Tamam. Tokayı koydum. Bir dakika. Tamam. Ben hemen bunları bir deneyeyim. Bir dakika. Tamam. Şimdi bunları deneyebiliriz. Ben hemen gideyim şurada. Bunları deneyeyim. Ama ilk önce şu toka şurada kalsın. Bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sağ ve soldan çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Part iki istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Arkadaşlar burada Bilsemi kazananlar yorumlara Bilsemi kazandım yazsın. Yazanlara kalp atacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Part iki istiyorsanız bir daha söyleyeyim, abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.